Aa Halil, sen bugün izinli değil misin ya?
Aa, evet, izinliyim de öyle bir geçerken uğrayayım dedim ya. Ee, şey yok mu bizim e, Funda?
Funda bugün izinli. Rahatsızmış biraz, izin aldı.
Ha, anladım. İyi, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol.
Sen niye huzursuzsun böyle?
Sen değil misin?
Armağan. Ne olur meseleyi büyütme. Sıradan bir dava işte.
Öyle değil işte. Bak Zeynep bile bir sebebi olmalı dedi.
Evet dedi, biliyorum. Bak, Zeynep ne bileyim, hani kadıncağızı o durumda görünce duygusallaşmış olabilir. Yani neticesinde insan öyle hissedebilir.
Olmasın. Olmamalı. Biz onu kaderinden kaçırmak için memleketimizi terk ettik. Sırf geçmişi peşinden gelmesin diye. Ona yepyeni bir gelecek sunmak için.
Yaptık zaten canımın içi. Yaptık zaten. Bak ne güzel bir aile olduk. Öyle değil mi? Bak, bütün o kötü günler geride kaldı. Hem Zeynep olanları bilmiyor. Hiçbirini.
Ama hissediyor. Bazen insanlar, yerler değişir ama yaşananlar aynı kalır. Açtığı yaralar. Zeynep cennette o yarayı tanıdı.
Geldi. Lütfen ne olur.
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada fısır fısır? Oh. Ne oldu? Ne bu haliniz?
Yok bir şey boncuğum. Annene internetten bir haber okudum, öyle kazalar, ölümler falan. E, üzüldü, ben de doğal olarak onu teselli ediyorum.
Benim güzel kadınım üzülmüş mü? Üzülmüş mü benim güzel kadınım?
Canım. Ee, yüzün gülüyor çok şükür.
Evet, bugün biraz tatsız başladı ama güzel devam etti.
Şu Cennet Tekin davası ile ilgili mi?
Hı hı. Sulh cezaya gidiyor.
Yani?
Yani savcılık iddianame hazırlıyor. Ben de bir yandan bakacağım ne yapabilirim diye. Ya ben bir şeyler atıştırayım. Gece boyu çalışacağım. Sonuçta bu dava uzun sürecek belli.
Ya dünyanın parasını verdim şuna ya. Bir de telefoncu abi gelmiş diyor ki arabamı ezdi. Ben de diyemedim tabii dedem ezdi diye. Anne,
Hı.
sence yaptı mı?
Kim?
Dedem. O mu öldürdü anneannemi?
Saçma sapan konuşma Seray. Tövbe estağfurullah. Senin dersin yok mu? Kalk git dersini yap.
Ben o adamın orada bana nasıl baktığını gördüm anne. O gün söylemedim ama bir an gerçekten beni öldürebileceğini hissettim. Anneannem de hissetti belki. Onu da hastanede geberteceğim diye tehdit etmiş ya. Boşuna öyle bir mektup niye yazar ki insan?
Vallahi kızım bilmiyorum. Mektup falan olanlara benim aklım ermiyor. Hem sen dedeni bilmiyor musun? Lafın gelişi demiştir o geberteceğim diye.
Ya lafın gelişi diyorsun anne ya. Ne lafın gelişi? Sen ağlamadın mı cenaze çıkışı anamın göğsü mosmordu diye? Niye söylemedin karakolda?
Yavrum, babam ya o benim. İftira mı atayım gözümle görmedim. Hem annemin son zamanlarda eti iyice hafiflemişti. Yıkarken neresinden tutsam morarıyordu zavallımın.
Ne önemi var? Yalan doğru. Söyleseydin de girseydi de hapse hepimiz toptan kurtulsaydık.
Seray.
Zavallı anneannem. O adamla aynı çatı altında yaşamayı düşünemiyorum bile. Ay Allah yazdıysa bozsun ya.
Kızım. Böyle büyük büyük laflar etme. Hayat bu. Neye mecbur kalırız, kim kime muhtaç olur bilinmez orası.
Anne, ben o adama muhtaç olacağım ama ölürüm daha iyi.
Hırsız, ölü soyucu. Lan ne aradı ne aradı diyorduk. Anasının küpelerini çalmış.
Kim, Halil mi?
Başka kim olacak? Evlat he mi şimdi bu? Olmaz olsun öyle evlat.
Yılmaz, bir yanlışlık olmasın.
Ya benim ne yanlışım olacak? Başka bir şey yoktu ki anasının. Bir çift küpe. Onu da ben yüz görümlüğü diye takmıştım.
Yılmaz, bir çift küpe için yani hallaç pamuğu gibi mi attırmış odayı?
Bırak abla, konuşturma beni. Babasına bıçak çekmiş adamdan bahsediyoruz.
E, nereye gidiyorsun şimdi, yemek yiyecek?
Ya boş verin beni. Afiyet olsun size.
Yılmaz, bu kapı bayağı bir masraf çıkardı ha. Baksana bütün menteşelerinden ayrılmış.
Ee ne yapalım?
Bir şey yapma canım, bil diye söylüyorum.
İyi bildim.
Kayınço gitmeden kapının parasını bırak bari.
Ya sen hallet, sonra hesaplaşırız. Çekil hele.
Kayınço. Allah Allah. Yine ihale bize kaldı ya.
Oh. Tamam bıraktım. Oh. Hadi bakalım. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel geç. Ben, ben camdan tabelanı görünce arayayım dedim. Zahmet oldu, buraya kadar geldin.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Yardımım dokunacaksa.
Ben Ben bir mektup yazdım.
Kime?
Mühim değil. Vakti gelince öğrenilir. Ben onu sana emanet etmek istiyorum.
Vasiyet mi?
Öyle say.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Ama bunun için vekalet vermeniz gerekiyor.
Koluna. Ne oldu? Ne oldu koluna?
Anlamadım.
Kolundaki yara nasıl oldu?
Çocukken olmuş. Kaza işte.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun, siz iyice bir okuyun. Anlamadığınız bir yer olursa ben açıklarım.
Lüzum yok sen. Sen bana göster nereye imzalayacağım.
Burası.
Yeter ki al bunu benden. Saklarsın değil mi?
Saklarım tabii.
Aç avucunu uzat. Bunlar da el emeğin. Tamam mı?
Ben, ben bunları kabul edemem. Lütfen alın bunları. Biz sonra aramızda konuşuruz sizinle.
Ben sana bunları hediye etmiyorum. Ben sana yalvarıyorum. Al bunları benden.
Söylesenize. Neler duydunuz?